Selam. Bugün Netflix'in gündemine damga vuran Sweet Tooth adlı diziyi inceliyoruz. Kaliteli bir Warner Bros. Yapımı olan diziyi izlerken de incelerken de çok keyif aldık. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçelim. Siz de bize destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Destek kısmını özellikle belirtiyoruz çünkü yorumlarda bu ricanın işimize aykırı olduğunu savunanlar olmuş. Öncelikle dizinin fragmanlarına falan baktığımızda küçük sevimli fantastik bir dizi bekliyorduk ancak çok da öyle değilmiş. Tüm hikayeyi ufak ufak dinlediğimiz bir anlatıcımızın olduğu dizide aniden patlak veren bir salgının insan hayatını alt üst etmesi konu ediliyor. Merak etmeyin, korona değil. Belirti olarak halay çekmenize engel olacak şekilde serçe parmağınızın titrediği illet denilen bir hastalık. Hastalığın olduğu bölgelerde de mor mor çiçekler çıkıyor. Ayrıca hastalıkla beraber yarı insan yarı hayvan melezi bebekler doğmaya başlıyor. Zaten işin günümüzden aykırı kısmı tam olarak bu. Melez bebeklerin de doğmasıyla hangisinin hangisine sebep olduğu da çözülemiyorlar ve büyük bir kargaşa kopuyor. Hükümet düşüyor, anarşizm baş gösteriyor ve yeni düzende silahı olan güçlü oluyor. Yaşamın büyük bir kısmının son bulduğu, insanların hastalıktan kaçmaya çalıştığı ve melezleri avlayan son adam denen askeri birliklerin olduğu yeni bir dünya Amerikası görüyoruz. Çünkü böyle şeyler sadece Amerika'nın başına gelebilir. Anlatıcımızın aynı anda değindiği birden fazla kişi var. Hikayenin asıl kahramanı ise bu olaylar patlak verdiğinde bebeğini alıp ormanın derinliklerine kaçan bir adam ve yarı geyik bebeği. Bebeğimizin adı Gus ve onun deyimiyle babasından Buba olarak bahsedeceğiz. Ormanın derinliklerine 9 yıl beraber geçiriyorlar. Bu süreçte Buba, Gus'ı teknolojiden uzak, medeniyetten uzak, sadece kendi deneyimleriyle aşırı insansı yetiştirmeyi başarıyor. Kafamıza takılanlardan biri de çitlere yakın bir konumda yaşayıp yıllarca nasıl insanlara yakalanmamaları oldu. Öte yandan Adi adında bir doktor ve karısını da izliyoruz. Bahsettiğimiz birden fazla hayat kısmı buradan geliyor. Adi her şeyin kontrolden çıkmasıyla doktorluğu bırakmış ve sürekli hastalık belirtisi gösteren karısını kurtarmak için araştırmalar yapan birisi. Tüm ilaçlarını karısının üzerine deniyor ve alabildiği tek sonuç karısının hastalığı bulaştırmaması oluyor. Onu asıl etkileyen şey ise bu ilaçların melezlerden elde ediliyor olması. Etik ahlak kurallarına ters düştüğü için yıkılıyor ama karısını da kurtarması gerekiyor. Hayvanat bahçesinde izole yaşayan başka bir karakterimiz ise kapısına bırakılan yarı domuz bir kız ile bir araya gelince tüm ilgisini ona veriyor ve bir barınak oluşturmaya çalışıyor. Dünya öyle bir hal almış ki öldürmek, örgütleştirmek, yağmalamak her şey serbest. Tam bir arınma gecesi evreni olmuş. İzole yaşayanlarda normalde sıkıntı yok. Hatta bazı bölgelerde hiç hastalık bile gelmemiş. Sırf bunun için kurulan mahalleler de var. Örnek vermek gerekirse doktorun yaşadığı bölgede hastalanmayanlar, kurtulanlar gibi bir ayrım var. Biri belirti gösterdiği anda elini kolunu bağlayıp içindeyken evini ateşe veriyorlar. Başka saçma bir mevzu ise nasıl bulaştığı anlaşılmamış bir virüs var. Toplu bir etkinlik düzenliyorsun, yiyorsun, içiyorsun, biri belirti gösterdiği anda maske takıp adama temasta bulunarak elini kolunu bağlıyorsun. Bu dikkatsizlik bir yerden tanıdık geldi mi?
Merak ettiğimiz bir başka şey ise Türkiye'den nasıl test kiti ve tıbbi yardım malzemesi gönderilmemiş olduğu. 9 yıl Buba ile yaşayan Gus, mekanlarının bulunması ve Buba'nın illete yakalanıp ölmesiyle bir yılda tek başına yaşıyor. Buba'nın ölmeden önce annesi üzerine bir şeylerden bahsetmesinden dolayı artık çitlerden çıkmaya karar veriyor. Bu arada melez avcıları tarafından sıkıştırılıyor ama onu eski bir avcı olan Jepperd kurtarıyor. Jepperd ne kadar istemese de daha sonrasında Gus onun peşine takılıyor. Gus'ın amacı annesi Birdie'yi bulmak. Gördüğü geyikleri falan annesi sanması çok güzeldi. Duygu durumunu kulaklarının hareketlerinden anlayabiliyorsunuz. Mecburen yanlarına girmek zorunda kaldıkları başka bir izole ailede anne oğul ilişkisine şahit olduğundaki tepkileri de gerçekten çok üzücüydü. Jepperd'ın amacı Gus'ın melez olduğunu gizleyip onu Colorado trenine bindirip kurtulmak. Ancak işler yolunda gitmediğinden beraber yola devam etmek zorunda kalıyorlar. Hayvan ordusu denen başka genç bir grup tarafından yakalanıyorlar. Bunların amacı da melezleri korumak. Tek sıkıntıları yetişkinlerden nefret etmeleri. Gus ne kadar el üstünde tutulsa da Jepperd'ın başı belaya giriyor. Gus'ın hayvanlarla konuşabildiğini de burada ufak bir sahnede görüyoruz. Buradan sonra yolculuklarında Bear denilen hayvan ordusunun eski lideri olan kız da dahil oluyor. Dizinin kötüsü ise elinde askeri güç bulunduran General Abbott denilen adam. Hikayelerini izlediğimiz aileleri tek tek buluyor, melezleri istiyor. Adi'nin karısı belirti gösterdiğinde mahallenin çok bilmiş bir üyesine yakalanıyorlar ve kazayla kadın ölüyor. Bunu örtbas etmek için laboratuvarın dondurucusuna koyuyorlar ama mahalleliler bunu fark ediyor. İkisini de ateşe verdikleri sırada Abbott müdahale ediyor ve onları kurtarıyor. Aslında esir alıyor. Yine Abbott diğer kadının hayvanat bahçesindeki mekanını da basıyor. Kadın yaptığı planla melezleri oradan yollamayı başarsa bile tüm melezler tünelin sonunda yakalanıyor. Gus, Bear ve Jep sayısız olay yaşadıktan sonra birbirlerine daha da çok bağlanıyor. Colorado'da Birdie'nin en son bulunduğu mekana giriyorlar. Karşılaştıkları kişi tamamen farklı bu arada. Gus'ın teyzesi sayılabilecek bir kadın. Burada virüsün nasıl başladığını, melezlerin neden doğduğunu, bu insanların aslında kim olduğunu her şeyi öğreniyoruz. Buradaki asıl mevzuyu vermeyeceğiz ancak gerçeklerin getirdiği şok ile yapılan hatalardan dolayı Gus Abbott'un eline düşüyor. Başından beri hayatlarında olan biteni izlediğimiz tüm karakterlerin birbiriyle olan bağlantısını son bölümde görüyoruz. Mükemmel bir yerde sezon finali yapıldı. Şimdi diziye genel yorumumuz ise incelediğimiz Netflix dizilerinde görsel efektleri, ortamı, atmosferi en kaliteli olan yapımlardan biriydi. Melezlerin görüntüleri çok kaliteliydi. Ancak hayvanların, özellikle de kaplanın tasarımı daha gerçekçi olabilirdi. Dizide hastalık üzerinden günümüze yapılan çok güzel göndermeler vardı. Uzun zamandır normalleşme bekleyen bir süreçte olduğumuzu düşünürsek eğer, dizide normal artık geçmişte kaldı gibi söylemler çok yerindeydi.
Hayvan ordusu üyelerinin hep beraber oturup klasik Bugs Bunny'yi izlemesi güzeldi. Warner Bros. Kendini araya bir yere güzel sıkıştırmış. Karakterleri ayrı ayrı yerlerde izlediğimiz için bir yerde bağlantılarının olacağını biliyorduk ama bölüm sonunda bu kadar planlı programlı bir birliktelik düşünmemiştik. Yani her şeyi tesadüfleriyle beraber o kadar iyi ayarlamışlar ki başka insan mı kalmadı diye düşünürsünüz o derece. Tek can sıkan durum ise en son öğrendiğimiz gerçekler. Bu bizim modumuzu birazcık düşürdü açıkçası. Bazı kısımlarda Gus'ı çok sevimli bulsanız da son bölümde ona kızmadan edemiyorsunuz. İkinci bir sezonun geleceğini göstererek diziyi bitirdiler. Bir an önce ikinci sezonu çıkarırlar diye umuyoruz. Diziyi kesinlikle izlemelisiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.